Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Aslında neden öyle demişler biliyor musunuz? İnsan kahve içerken çok hoş sohbette bulunuyor eşiyle, dostuyla. Aynı zamanda aroması, tadı ruhuma çok iyi işleyen bir içecektir. Benim olmazsa olmazımdır kahve. Bunun da bir sektörü var biliyor musunuz? İsmi barista. Baristacılık diye bir meslek var. Baristalar değişik çekirdeklerden, değişik aromalarla profesyonel kahve ekipmanlarıyla kahveleri yaparlar ve servis ederler. Bunlar için çok ciddi eğitimlerden de geçerler. Şimdi her köşe başında minik minik böyle kahve kafelerine denk geliyoruzdur. Şimdi de hazır kahve molası vermişken müzisyen anneyle yaparım bilirsin izleyicileri için baristacılığı deneyimleyeceğiz. Bakalım hangi çeşit kahveleri yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Şimdiden siz de yapın. Afiyet olsun. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız? Ne güzel bir müzik bu.
Teşekkürler.
Ay insanın...
Shostakovich.
Oo, bayılırım.
İkinci vals.
Oo, işte kahve zaten ruhuma iyi gelmişti. Bir müzisyen olarak böyle bir müzikle karşılanmak da harikaydı. E, öncelikle elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yani kahve var, kahve var. Bayıldım.
Afiyet olsun.
Müsaadenizle sizinle de bugün bu mesleği deneyimlemek için buradayım biliyorsunuz ki.
Peki inşallah.
Ben biraz önce baristacılığı anlattım. Ee, biraz yanınıza geleyim isterseniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sizin e, kahvelerinizin tadına bayılıyoruz ama bugün izleyicilerimizle de kahve molası vermişken çekim arasında dedik neden bunu da deneyimlemedik? Siz de bize izin verdiniz ve sizinle birlikte konseptimizi biliyorsunuz ki yaparım bilirsin.
İnşallah.
Bakalım sizin yaptığınız kahveleri biz yapabilecek miyiz?
<laughs> Bence yaparsınız.
Ah, İnşallah içmesi güzel de yapması kolay mı bakalım?
Peki kahve deneyelim. Ama kahveyi bu kıyafetle zor.
Niye ben sizin için giyin?
Buradan çıkışta kuru temizliciye gidersiniz. Masraf olur. O yüzden önce önlüğümüzü bir...
Oo.
Bu da biraz...
Oo, çok şık. O da çok şık.
Evet ama şeyi şöyle biraz daha aşağı şöyle alalım. Ben size yardımcı olayım.
Hı.
Şimdi şöyle yanlardan verdim.
Oo, tarz.
Kolayından başlayalım.
Kolayından.
Tamam.
Türk kahvesi.
Herkesin en çok... Yok o kadar da kolay değil.
Aman iyi.
Herkesin en sevdiği, her zaman en çok tercih edilen Black Coffee. Yani Americano'dan başlayalım.
Tamam.
Ne lazım bize?
Kahve.
İyi bir kahve makinesi, espresso makinesi, bir de iyi bir öğütücü lazım.
Acayiplik.
Ee, ölçücümüz ve çekirdeğimiz burada. Kaşık. Buyurun. İlk kaşığınızı tutun bakalım. Şöyle sıkı tutuyorsunuz.
Oo, ağırmış.
Ağır bir şey. O ağır şeyi
Buraya.
Espresso ayarında öğütülerek kaşıkla hazırlandı. Evet, o burnumuza kaçabilir.
Çok güzel kokuyor.
<laughs> Çok burnumuza getirmiyoruz. Şimdi e, işin tek püf noktasına geldik.
Ne yapıyorum hocam?
Evet. Tampleyeceğiz. Yani kahveyi baskılayacağız ve şekil vereceğiz.
O ne, o neden?
İşlem bu. Şöyle gösteriyorum ama size yaptıracağım. Bunu aynı boyuttadır. Hiç baskı yapmadan bunu sol elinize alın kaşığı şimdi. Düzleyelim, düzleyelim. Hiç korkmayın, korkmayın. Hiçbir şey olmaz kahveye. Toz kahve çok güzel, yeterli. Yeterli, yeterli.
Kaldırıyorum.
Aynen.
Aa, çok güzel oldu.
Güzel bir kahve için daha o kadar güzel değil. Bir işlemi var.
Tabii mi? Bence oldu.
Bitmedi. <laughs>
Allah'ım ne kadar aceleciyim.
Evet. Yo, o kadar değil, çok da değil. Şimdi güç kullanacağız. Stamp. Buyurun. Yaklaşık altı kilo rica ediyorum. altı kiloluk baskı. Ölçme sizden, hocasısınız. Yani hafifçe şöyle. Şimdi nasıl yapacağız? Ben de yardımcı olayım size. Hayır. Ve düz bir şekilde. Tamamdır. Şimdi.
Hmm.
Evet. E, an itibariyle bozdunuz Ahu Hanım, bu kahveyi kimse içmez. Ben şöyle rica edeyim.
Hocam suya karışmayacak mı? Kim bilecek zaten?
Yok, o olmaz. Ondan kahve dökülmez. Bir an bir rica edeyim bir saniye.
Bırakıyorum.
Evet, tuttum.
Aa.
Şimdi siz benim isterseniz şöyle yapalım. Bunu düzleyeceğiz ki kahve dengeli bir şekilde tüm gözeneklerden akarak su içinden bilek kahvemiz çıksın.
Aa, çok ilginç.
Evet, istediğimiz bu. Ve basalım. Basın.
Ay ben her şeyden korkuyorum.
E biraz korkun çünkü doksan doksan beş derece kahvemiz hazır.
Yana.
Göstermek ister misiniz? Tamam, basalım artık.
He, kahve yaptım.
Evet.
Afiyet olsun.
Var mı içmek isteyen? <laughs> İlk kahveyi.
Kendi kahve ben yaptım, ben içeceğim.
<laughs> Peki o zaman. O kadar güzel kahve. Buyurun. Bir de şu tezgahı temizlersek işimiz biter.
Bu sektörden şu an yine soğumuş bulunuyorum. Her şeyin başı temizlikmiş demek ki. Sektörlerin en başı.
Kahve yapması kadar bir de gelen müşteriyle ilişkileri yürütmesi.
Evet, gördüm ben biraz önce, siz herkese aile gibi olmuşsunuz.
Aynen. Evet, biraz da köy kahvesi gibi olmamızın avantajıyla doğru tanışıyoruz herkesle.
Herkes hizmet sektörünün her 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 şeyi zor zaten. Biz daha önce e, deneyimlediğimiz birkaç böyle gastronomi sektörü olmuştu. Şimdi kahveciliği de deneyimlemiş olduk. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Müzisyen Anneyle yaparım bilirsin. Kendi yapabildiğim kısmını burada <laughs> sonlandırıp çünkü kaçıyorum. Bu da kolay değilmiş.
O zaman beraber bir çok rahat rahat.
Yapabilir miymişim? Yapabilir miydim? Ha, öğrenirdim ben bunu.
Üç kahve.